Uzaktan Öğretmenim kanalından bu sefer de velilerimize selamlar olsun. Bugün velilerimizle çok beni etkileyen ve sizlerle de paylaşmak istediğim Adem hocamızın, Adem Güneş'in bir yazısını paylaşmak istiyorum. Sadece kısa bir zaman ayırıp çok uzun, çok kaliteli şeyler öğrenebileceğiniz bir çalışma olacak. Çocuğum yapamıyor, başaramıyor demeden önce mutlaka dinleyin. Biyolojik ritme saygı. Çocuğu birinci sınıfa başlamış bir anne baba çaresizlik içinde yanıma gelmişti. Çaresizliklerinin sebebi 19 kişilik sınıfta 18 kişi okuma yazmayı öğrenmiş, bir tek kendi kızları kalmış okumaya geçemeyen. Çalmadıkları kapı kalmamış. Kimi disleksi var galiba çocuğunuzda demiş. Kimi beyindeki kimyasal denge bozukluğundan bahsetmiş. Bütün bunlarla yetinmeyen anne gittiği yerlerden birinde kızına kötü cinler musallat olmuş diye duyunca film kopmuş. Kocaman değil, henüz 6 yaşında bir kız çocuğunun okul hayatında henüz başında gelenlerden bahsediyorum. Göz ucu ile şöyle bir baktım. Utangaçtı. Bilirim ki kız çocukları bu yaşta böylesi utangaç olurlardı. Sorun yoktu benim için. Adını sormak istedim, annesinin arkasına saklandı. Babası kolundan tutup saklandığı yerden çıkarırken amca adını soruyor, söylesene adını hadi demesi çocuğun içinde bulunduğu durumu özetlemeye yetti. Üzgünüm çocuklar sizler adına demek geldi içimden. Söyleyemedim. Siz dışarıda bekleyin isterseniz diye anne babayı dışarıya davet ettim. Çocuk öylece kala kaldı. Koltuğa oturdu. Kaygılıydı. Başına ne geleceğinden habersizdi. Ama kendinden büyük birisine itaat etmesi gerektiğinin çelişkisi okunuyordu vücut dilinden. Kendimi tanıttım. Güzel resim yapabildiğimden bahsettim. İsterse birlikte resim yapabileceğimizi söyledim. Heh diye başını salladı ürkekçe. Diz çökerek oturduk yere. Sehpanın üzerine koyduğum kağıda boya kalemleriyle ev yapmaya başladık. Ben yazıda yazabildiğimi söyledim. Çocuk ben de yazıyorum ama biraz yavaş dedi. Olsun dedim. Ben de önceden yavaş yazıyordum. Hem yavaş yazınca bazen daha güzel oluyor deyince gözlerime baktı, rahatladı.
Sonra kaşlarını çatıp, ama öğretmenim dedi ki hızlı yazmalıymışım. Hem ödevimi yavaş yapınca annem kızıyor derken ülkemiz çocuklarının eğitim dramını anlatıyordu aslında. İkimiz de önümüze yeni bir kağıt aldık. Oturduğumuz yerde benim söylediğim harfleri birlikte yazmaya başladık. Küçük parmaklarıyla nasıl da samimi çabalıyordu. İçim burkuldu. Gözlerim doldu. 3-5 harfi yazdıktan sonra ben yazıda okuyabiliyorum dedim. Çocuk beni duymazdan geldi. Kalemle çizgi çizmeye devam etti. İncinmişliği vardı belli ki. Hatta ben bu harfin hangi harf olduğunu bilebilirim deyince başını kaldırdı. Ben de bilirim. O A dedi. Cesaret kazanmıştı. Çünkü kendini zorlamayan, ona uyum sağlayan bir yetişkin vardı yanında. Peki bu hangi harf diye sordum. Onu da bildi, diğerini de. Hadi bu harfleri yan yana okuyalım dedim. Yavaş yavaş da olsa olur mu? Dedi. Yavaş yavaş okumaya başladık. Ne güzel okuyorsun dedim. Çocuk ama annem sıkılıyor ben okurken. Babam git diyor. Git diyor ki gel şu çocuğu sen okut. Yoksa ben çıldıracağım. Dakikalarca gözlemledim. Ne disleksiydi problemin adı ne de cin çarpması. Aklı başında narin bir kız çocuğu ve ona hitap edemeyen yetişkinlerin çatışması vardı ortada. Beklenti çatışması. Çocuk kendi biyolojik ritmiyle edinerek öğrenmeye çabalarken anne babanın bu hızı yavaş bulup hızlandırma gayreti çocuğu sersemleştirmişti. Çocuğu dışarı alıp anne babayı yeniden davet ettim. Dikkat ettim ki anne babanın da biyolojik ritmi oldukça bozuk. Baba beni dinlerken ayaklarını sallayıp duruyor. Anne konuşurken hızlı hızlı ve yutarak konuşuyordu. Halbuki edinerek öğrenmenin en temel ilkesi eğiticinin sekine halinde bir biyolojik ritme sahip olmasıdır. Aktif bir pasiflik eğiticinin en üstün özelliğidir. Aktif bir pasiflik eğiticinin en üstün özelliğidir. Konuşurken inci tanesi gibi kelimeleri tek tek çıkarmak, yürürken yavaş ve sükunet içinde yürümek, göz göze geldiğinde gözlerle çocuğun gözlerine dokunacak kadar sakin bakmak, edinerek öğrenmenin olmazsa olmaz prensiplerindendir.
Kalıcı öğrenmenin önündeki en büyük engel çocuğu hızlandırmaktır. Hadi çabuk, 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 herkes yaptı bir sen kaldın gibi baskılar çocuğu psikolojik olarak gerdiği gibi bilginin içselleştirmesinin de önünü kapatır. Çocuğa iyilik yapmak isteyen eğiticiler onun biyolojik ritmine saygı duymalıdır. Belki kendilerinin bozulmuş olan biyolojik ritimlerini de sekine haline çevirerek çocuğun karşısına çıkmalıdır. Bu bir lüks değil, çocuk hakkıdır, diyor Adem Güneş. Evet değerli velilerim, bugün sizlerle bu yazıyı paylaşmak istedim. Sizlerden ricam, öğrencilerimize daha doğru yaklaşım göstermek ve bu tarz yazıları, bu tarz videoları daha fazla velimize ulaştırmak için sizden destek bekliyor ve bu videoyu daha çok evladımıza ulaştırmanız için paylaşmanızı ve bu çalışmayı da beğenmenizi rica ediyorum. Evet, bir sonraki çalışmamızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.